Herkese merhaba sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz efendim. Evde sıkıldık. Yapacak hiçbir şey de yok. Şu tercih zamanında böyle bir kafa dağıtmak için. Esmoş, ben, Hatice ablam da psikolojisi bozuk.
Hatice ablamın da psikolojisi bozuk.
Bir sürü de bir sürü derdimiz var arkadaşlar yani.
Durduk yere ağlıyor.
Bir tane bir derdimiz yok. Hepimizin bir derdi var. Geldik yani. Oturuyoruz burada gölde.
Gölümüzün de suyu çekilmiş.
Aynen, gölümüzün de suyu çekilmiş arkadaşlar.
Şuna bak.
Dur.
Şu beyaz olan yere kadar
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Normalde şu beyaz olan, şu karşılardaki beyaz olan komple şeydi arkadaşlar.
suydu.
Suydu ama maalesef çekilmiş yani. İnsanlar tarım yapıyor şu an. Sulama falan yapıyorlar. O yüzden şey olmuş yani. Hep çekilmiş su. Hiçbir şey kalmamış.
Buraya balık tutmaya geliyorlardı. Şurada balık tutuyorlar işte.
Kimisi balık tutuyor, kimisi bir şey tutuyor.
Aynen balık tutuyorlar. Balığına çok şeydi.
Bari balıkları bitirmeseler de.
Önceden burada su ne kadar çoğudu. Şimdi su çekildi bayağı.
Kız kışın bak arkadaşlar, dikkat ederseniz bakın şura.
Su kalmadı. Aynen.
Şey oluyor.
O şey yağmura kara şeye nereye gitmiş ne bileyim. Bak hele suyun çekildikleri yer bembeyaz.
Tuna Hanım'ın.
Şu tanırına kadar.
<laughs> Tuna. Öyle.
Psikolojimiz bozuk arkadaşlar şu sıralar.
Vallahi hepimizin bir derdi var. Sen, sen ne derdin var hayatım?
Hele ben iyice tuhafım.
Tamam.
Yani.
Herkesin derdi var.
Kadın da şurada mangal mı yakıyor lazım?
Kalkın mangal yemeği.
Bak oraya oturdu mangal yakıyor herhalde. Orta getirseydik şuraya iki atardık biz de kafamız deniz olurdu.
Vallahi.
Balık tutar rahatlardık.
Esma şunu açsana cipsi.
Var mıydı?
E?
Canım cips istiyor.
Var mıydı?
Öyle diyorlar, var diyorlar.
Hayır şey var mı diyor olta.
Olta mı? Olta ne tam şu giden aşağıdan isteseydik. Bu saatten çeneye taktı.
<laughs> Kız süt istedim ben şitmem bilmiyorum ki, unuttum ben vallahi.
Aşağıya çık lan da adam çıkaramaz da seni bu tapı haliyle.
Hangi?
Balık tutan gidiyor.
Koyun en güzel tarafı bu gölün olması. Onu da çekiyorlar suyunu.
Ama sen balık.
Koyumuz iyi, güzel, hoştu arkadaşlar. Hiçbir şeysine derman uymaz. Yeşillik, pikniklik alanı var.
Hasan suya atlam.
Her şeysi dört dörtlük de. İşte D'si var. D'sini de siz anlan. Al.
Aynen.
Yine çıkar lan. Nerede şu tarafa öylece. Biz niye çekirdek neyim almadık lan gelirken? Al Hasan.
Ne bileyim her şey, şey yaptık. Tut lan tut.
Al babam.
Ama çalıştırma Hasan.
Bak ses yapıyor abin vlog çekiyor.
Vlog çekiyorum oğlum, ne olursun lütfen. Ne bileyim. Ya kız cipsi anam. Hiç modum yok. Niye modum yok bilmiyorum anam. Bana ne oluyor be? Hep senin
Senin modun yokmuş. Ben nasıl bir haldeyim ya? Ben iyice biteyim. Kamera nasıl görüyor?
Sen benim modum, mo modumu bozdun anam sen.
Balık atladı.
Esra balık mıydı lan?
He?
O kadar büyük balık mı olur?
Olur.
Şöyle.
Çipi alın kız çipsi.
Çekiyor mu?
Hı?
Çekiyor mu?
Ha.
Niye kamera iyice burada ya? Ha sen kendin mi döndürdün?
Hı?
Hop
Esma vallahi balık atladı kocaman.
Bak akşam.
Ne tutacak onu?
Yok.
Oldu.
Ama bak balığı gördün atladı bak.
Hangisi?
Kocaman bak.
Bak vallahi şimdi balık atlar bak bir de atlar şimdi bak.
Kocaman baksana.
Tunan ne diyor bu? <laughs>
Ne öyle ya?
Bak balık atlıyor vallahi atlıyor bak sen suyu göster balık atlıyor.
Ne diyorsun? Küçük ya şey arkadaşlar göl. Suda çekildi. Şurada bir tane ördek yüzüyor.
Acaba balık tutmaya da gel.
<laughs> He, değil mi öyle yapmıştı?
Bana atladı.
Anam ben bu göle geldim, ben bir duygusallaşıyorum ya bir hüzünleniyorum <laughs> nedense. Hiçbir şey konuşasım gelmiyor bu gölde arkadaşlar. Tabii ya Rabbim niye böyle oluyor? Hasan bakayım kolum nasıl olmuş?
Ben.
Babana selam yollaydı.
Yok.
Hadi yolla. Babacım çok seviyorum seni de.
<laughs> O ne lan?
Bu çocuk ayrı bir...
Hasan düşen otur Hasan.
Vallahi düşen aşk.
Oraya otur oraya.
Otur oraya.
Aynen hadi. Hadi yavrum.
Hadi abi.
Beni babanla annem uğraştım hadi. Kız düştü. <laughs> Hadi vallahi. Video çekeceğim de arkadaşlar rüzgar estiği için vallahi rüzgarlı videolar hiç sevmiyorum. Böyle hışırtıyor, ses geliyor falan filan. Burası ne oluyor Hatice abla?
Acı bunlar.
Acı Pınar suyu.
Buraya kışın ot toplamaya gelir.
Başım ağrıyor, yapma, yapma. Hiç anlamıyorum bu çocuk ya. Motor vermek istemiyorum ama hala motor almaya çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. Yani istemiyorum, rahatsız oluyorum. Hani küçücük çocuksun sen, motoru niye kullanıyorsun yani? Yaşın kaç, başın kaç. Bu tarafta şey e, ot falan oluyormuş. Ne otuydu kız?
Şey, kazaya, su töresi, çıtlık.
Çıt.
He. Şey, gözün onlardan dişirmeye gelirik şöyle.
Şurayı çek.
Şurada kamış. Bu kamışları biçerler.
Aş.
Çatının üstüne neyim atarlar.
Ay şurada Hasan'la küçükken hatırlıyorum nasıl yüzmüştük.
Orada çok su oluyor da şimdi yaz olunca su çekilince oradan su gelmiyor.
Ay ay.
Her yerde bayrağımızın güzelliği. Yani her yerde bayrağımız.
Türk bayrağı, Türk bayrağı.
Şuraya tarla ekmişler de ne ekmişler bak hele.
Kızlara koyun yatıyordu.
İşte.
Esma hadi gel canım.
Esma gelmiyor sanırım.
Ay tövbe yarabbim. Kız ben şu pijamayı var ya hani böyle pijama gibi değil de böyle şey gibi hissediyorum yani.
Heh.
Normal pantolon gibi yani.
Rahat hissediyor ya ondan.
He, hiç öyle bir şeyliği yok yani. Pijama diye giymiyorum bunu aslında.
Düşeceği adım da.
Ana,
Mısır ekmişler, mısır tarlası.
Ee.
Ya hayvanlara sılaş yapacaklar.
Ay bizim mısırlar da şey oldu böyle.
Dişlendi mi?
Dişlendi ha. Kundaklandım ne?
Kabağın erken dişlenir her zaman.
Aynen.
anne büyümüştür şimdi
Yani.
Onlar erken.
baksana.
<laughs>
Anne büyümüştür baksana bir.
Allah'ım yarabbim.
Daha gelin içeriye de. Ama bak
Ama sulamalarına rağmen ufak kalmış mısır.
Ufak kalmış evet. Yarın sulayacağım diye golde şey kalmamış ki arkadaşlar, su. Komple şey yapmışlar. Evet aşkolar, orman gezimiz sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eve doğru gidiyoruz.
Su içeyim.
Kız içme kız.
Ne olacak lan? Temiz su.
Allah'ım su içiyor yani.
anne şuradan üstü.
<laughs> Kız sen manyak mısın?
Ne olacak içerim.
İçilmez o.
Yok.
Bütün helobakteriler her şeyler valla.
Kaynak su, doğal su.
Ay.
Anne burası sahteymiş.
Ay vallahi böyle bazen doğa yürüyüşü yapmak insana o kadar çok güzel geliyor ki arkadaşlar.
Ruhuna iyi geliyor.
Ruhuma iyi geliyor. Yemin ederim yani. Bazen böyle bir yürüyüşler
Anne.
yapmalısın yani.
Gördün mü suyun gidişini?
Değil mi? Or oradan şey yapıyor. Ay Hatice abla o sen şey şu suyuydu.
Lan benim içtiğim su nereden geliyor?
<laughs> Buradan. Ey.
Tamam da burada kaynak yok mu?
Hayır.
Nereden geliyor?
<laughs>
Borudan gelmiyor lan.
Ay Hatice abla. Ay. <laughs> Allah kahretmesin seni. Kız bir yarın doktora git sana hele bakteri şeyini emersin ilacı.
Ama hayattaki pisliklerden bir şey olmuyor. Sudan mı olacak?
Ya lafınızı aldınız mı arkadaşlar? Şifre var burada yani. <laughs> Birisine laf gönder. <laughs> Tövbe yarabbim. Ay arkadaşlar ya vallahi. Ne yapacağım ben ya? Ben çok sıkılıyorum bu köyde ya. Bir şey yok tamam, ay ayağına çöp attı tamam ses.
Ararsan evden adam çıkar gelir.
Vallahi. <laughs> Vallahi ben çok sıkıldım ya o hayatımdan, yemin ederim. Şu ordu yazacağım. Hep ordu yazacağım arkadaşlar bu arada üniversiteye.
Adam niye ağlıyor?
Ondan sonra ne gelecek çok merak ediyorum. Ee, sıralamam yetiyor. Ama işte bakalım ya, böyle içimde bir burukluk var arkadaşlar. Hani üniversite sonuçları açıklandı. Ne olacağız, ne yapacağız falan filan. Böyle bir kafam çok karışık yani. Kendimi çok boşlukta hissediyorum.
Aa, buradan bak giderken karşı dağ dağlarımızın güzelliğini göster.
Şu tarafa mı dur?
Evet, şu tepeye doğru bak.
Değil mi? Aslında şu an çok güzel gözüküyor ama kamerada biraz şey gözüküyor arkadaşlar, ama çok güzel yani şu an.
Tepelerimizin güzelliğine bak. Yani.
Senden ikimiz bir gün böyle sırmaya yemek yemeye gidelim, orada çek.
Tamam.
Arkadaşlar oraya görsün.
Ay ora ben bir git gitmedim ya. Herkes gitti ora. Herkesi götürdü. Beni götürmedi Hatice. Lütfen. Duy beni, duyun.
Tamam, ayın yirmi ikisinde maaşı çek de gidelim. <laughs>
<laughs> Şu an ikisi İstanbul'a gidiyorum ama. <laughs> Kız şey, yurtlar, K Y K yurtları beleş ya.
Ne yapacaksın yirmi ikisinde İstanbul'da? He?
Dur. Yurtları beleş işte yani şey, e, ücretsiz konaklayabiliyorsun. Ben de şey yapacağım.
Heh.
Beş gün arkadaşlarımızla birlikte tatile gitmek istiyoruz İstanbul'a.
yirmi üçünde git.
Bakarız.
Yani uygula.
Tamam. Planlarımızı ayarlayalım da ondan sonra.
Evet.
Bir gidelim. Ora, ora batma mıydı? Yağmur yağdı dedi, bir şey olmuştu ora.
O şeye Selime'ye yağmur yağmış. Yok Selime bizim gittiğimizde Ihlara'ya yağmur yağmış, sel gelmiş.
Hmm. Ay Ihlara'nın o şeyi var ya, oraya gitmek istiyorum.
Ne kadar şimdi.
Bir cam şeyi, camlı olan yeri gördün mü?
He, oraya gördüm ben.
Hmm.
Bana azıcık daha golda duralım mı?
Yok gidecek gayrı.
Hasan akşam oldu oğlum. Neyse arkadaşlar eve gidelim.
Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Seviyorum sizi.
Sizleri seviyoruz efendim. Evde bir.
Kameraya ne kadar da görükmesem de kalbim sizlerle. Yasak var, görükemiyorum.
Evet, açıklamanı yap da sonra yanlış anlıyorlar.
Yok, yasak olduğu için görükemiyorum kameraya. Aslında çıkmayı çok istiyorum.
Evet.
Kazım'a destek olmayı. Ha böyle destek oluyorum. O ayrı mesele de. Ama kameraya çıkıp sizlerle konuşmayı, dertleşmeyi ben de gerçekten çok istiyorum ama yasak olduğu için çıkamıyorum.
Olsun hayatım.
Sizi yine de çok seviyorum.
Ben de arkadaşlar.
Bazı yorumcular yazmış Hatice Hanım çok seviyor diye. Ben de sizleri çok seviyorum gerçekten. Kendinize dikkat edin. Bu hayatta sizden iyi, yani kendinizden önemli hiçbir şey yok. Bunu unutmayın.
Evet. Ay, görüşürüz efendim evde. Öpüyorum sizleri. Tekrardan merhaba sevgili takipçilerim. Eve geldik bacım. İkinci gün oldu. Uyuduk, uyandık. Mükemmel bir güne uyandık yani. Şu saçımın, şu kılığımın, gıtığımın. Onur Atahan konuşuyor, bir ötmeyin. Şu saçımın, kılığımın, gıtığına bakın yani. Tövbe yarabbim. Yukarı çıkacağım. Orada e, kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra evi toplarız. Vallahi her gün şu üniversite bölümlerine bakıyorum, yurtlara bakıyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim. Allah'ım yarabbim. Vallahi sınava hazırlanmak bundan daha kolaydı yani. Bu daha zor. Şimdi mesela bir, bir şey yapacaksınız ama hayatınızı etkileyecek bir şey arkadaşlar bu. O yüzden hani ben ne yapacağım kız? Vallahi ona göre yani şey yapıyorum. Eğer arkadaşlar yemin ederim şu anki aklım olsa yıllar önce e, televizyon ve sinema okuyup İstanbul'a gidip iş bulup çalışmak isterdim. Şu anki aklım olsa. Boş yere üç yıl boyunca niye üniversiteye hazırlanmışım ki? Zaten sözelden aldığım puan belli. Gidebiliyorum o bölüme. Çalışmasam da A Y T'den güzel almışım. Hani niye bunu kendime yapmışım? Niye zaman kaybı yaşamışım? Hiç ama hiç.
Ee, farkında bile değilim. O yüzden arkadaşlar vallahi bazen bir şeyi düşünürken lütfen onu gerçekten istediğinizi düşünün yani. Gerçekten bunu yapabilir miyim? Gerçekten bunu istiyor muyum diye düşünün. Mesela ben sağlık istiyordum ama sayısalın yok senin Onur Atahan. Sen neyini sayısal istiyorsun? Sen zaten Türkçeden yapsan bile sayısal bölümünü kazanamıyorsun. Yok çünkü yani senin sayısalın yok, senin matematiğin yok. Sen daha tövbe yarabbim ondan onu to- toplamayı bile, bilemeyen bir insansın sen yani. Ben kendime söylüyorum. Yapamıyorum <laughs> yani, anlatabiliyor muyum? Senin ne işin var sayısalla? Senin ne işin var sağlık bölümünden? Herkes her şeyi yapamıyor. Ee, yaşlı bakım geliyor. Ama kimileri yaşlı bakım yazma demiş, kimileri yaz demiş. Ama hayatım yaşlı bakım, ne bileyim ya, yaşlı bakım mı okuyacağım? Bilmiyorum, çok kararsızım yani. Ben kendimi o alanda rahat hissedeceğimi düşünmüyorum. Yani benim alanım kamera önü, kamera arkası, dizi setleri, şunlar bunlar. Ben kendimi bu şekilde geliştirmek istiyorum. İşte keşke insanların yeteneğine göre bir sınav olsa da ben de ona göre bir şey yapsam. Tabii güzel sanatlar e, da okuyabilirim ama onun için e, başvuru yapacaksın. Yetenek sınavı var, yetenek sınavına gireceksin. Bir sürü bir sürü bir şeyler. Onlarla hiç uğraşmak istemiyorum. O yüzden yukarıda söyleyeceğim hangi bölümü <laughs> yazacağım. Şimdi yukarı çıkayım da şeker bitmiş arkadaşlar. Şeker e, almaya geldim. Kız gelmişken şeye de bakalım kız. Yumurtaya. Aa, sinek git. Arı. Ne yapıyorsunuz aşkolar? Kız yumurtladınız mı? Bak sizi kahretmiş. Hani yumurta yok burada. Nerede yumurtasız? Neleri yapıyor? Aa! Kız günahını aldım bu tavukların, Allah kahretmesin. İki tane yumurta yeter bize Esma ile birlikte. Ay, durun tavuklar çıkmayın kız anam durun. Zaten burada zor şey yaptık sizi yani. Aferin kız. Hep böyle performans bekliyorum. Bak hep böyle olun, tamam mı? Onur Atahan'a bir yumurtalarınızı verin yani. Nedir canım bu? Ben sizi burada koyduysam, yeminizi suyunuzu veriyorsam siz de bana yumurta vereceksiniz. Herkes haddini hududunu bilsin. Burası Atahan Konağı. Tamam mı? Yeter. Oh hayat size güzel valla. Yapın, yatın, geviş getirin. Çok güzel ya. Böyle bir hayat istiyorum ben de. Vallahi. Siz nereden alıyorsunuz bu imkanları, bu akılları neyim? Gel canım. Sus kız, ne bağırıyorsun? Ama bunların gözleri de çok tatlış oluyor bu arada.
Gidiyorum. Şaka yaptım. Daha bak, daha vakit var aşkolar, sakin olun. Daha yolun başındayız üniversite. Tercihleri açıklanacak da ondan sonra yurtlara gidilecek de yurtlar kazanılacak da daha yurtlar kazanacağız mıyız? O da malum değil yani. Bilinmiyor. Şimdi daha bu tercih şeysi bitecek. Sonra bir de yurt tercihi başlayacak. Yurt başvuruları başlayacak. Ondan sonra bir de yurt çıkmazsa yurt sıkıntısı falan filan. Anam nasıl zor işler bunlar. Vallahi okuyoruz da yani ne türlü okuyoruz bir bilseniz. Ah ah ah. Evet efendim. Onur Atahan hazırladı kahvaltıyı. Günaydın enerji Esma.
Günaydın.
Tabii karının enerjisi gitti yani şu okul zamanıydı, şu tercih zamanıydı. Karı bitti gitti geldi yani. Haklı bir bakımdan. Anam şu balkon nasıl temiz. Çok temiz yani yeter.
Çok zormuş.
Çok zor vallahi bak ben şimdi gireceğim yok atlaslara neyim tabii ya Rabbim. Sürekli bir şey yapıyoruz yani, anlatabiliyor muyum? Tercih zamanlarında. Çayımızı koy bacım. Ee, az önce söylemiştim nereye yazacağımı açıklıyorum arkadaşlar. Hemen <laughs> söylüyorum.
Oldu mu? Ben nereye yazayım? Bana da bir yer bulun.
Hemen hemen açıklıyorum arkadaşlar.
Şurada oku diyeyim bana, ben de orada okuyayım.
Vallahi ben Ordu yazacağım. Çünkü ne? Açık mı olmuş? Tamam olsun, sorun değil. Ee, Ordu yazacağım arkadaşlar. Karar verdim. Hangi bölüm diye <laughs> soruyorsanız onları da açıklıyorum hemen. Ee, arkadaşlar vallahi yemin ederim tekrar söylüyorum. Yıllar önceki aklım olsa vallahi da billahi da tillahi da yemin ederim radyo sinema okurdum dört yıl boyunca. Ondan sonra zaten ben on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Emin misin?
yirmi iki yaşında mezun olacaktım bak. Diğer sene mezun olacaktım. Ee, ben kendim biliyorum. İş imkanı bulacağım da biliyorum. İşi de bulacağım biliyorum. Ee, on defa şu an İstanbul'a gidip çalışmış olacaktım yani. Boş yere bu kadar kendimizi yıpratmanın hiçbir şekilde anlamı yok. Vallahi da yok, billahi de yok. Ne yavrum, ne kız, kahvaltı yapıyorum gidin. <laughs> Çok doğal bir ortamda kahvaltı yapıyoruz aşkolar, görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok. Aşkım gel. Vallahi gözümü açtım arkadaşlar. Umay'ı uyuttum. Bak dedim beş dakika sonra Umay uyanık. Allah'ım ya Rabbim dedim ya Resulallah.
Sen de uyudun mu gene?
Ben mi? Yo, patates falan kızartmak için şey yaptım.
Bardak getir de çalış. Acıkmadın mı?
Patates verelim mi sana?
Biraz acıkmış gibisin.
Ne?
Sen?
Ne?
Acıkmış gibisin.
Yok az ben yemek yedim.
Hadi getir bardak.
Neydi?
Yok.
Neydi nasıl?
Patates.
Ben şey diye azıcık kızarttım. Ne bileyim yumurta falan var diye. Umaycık. Umaycık.
Ay gidin be. Yürü.
Yüzümü on beş kere yıkadım herhalde. Kendimi çok yorgun hissediyorum.
Ben de öyle ya. Böyle ne kadar da uyusam da arkadaşlar kendim çok yorgun hissediyorum. Niye kız?
Kemiklerim, kemiklerim ağrıyor.
Ne oluyor bize? He vallahi kemiklerim ağrıyor.
Dayak
Kanıma da baktırdım arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Niye ağrıyor o zaman? Sebep ne yani?
Kanla ne alaka?
Kanına bakıyor ya, demir eksikliği falan var.
O zaman ben ondan
Ondan sonra zaten. Ben de birazcık var demir eksikliği de yani o kadar çok büyük yok.
kan değerlerim çok düşük.
Ablası birazcık yumurta verir misin ablası buna?
Hem veririm, veririm, veririm.
Hmm.
Hem demir eksikliği fazla hem de hem de kan değerlerim çok düşük.
Hmm. Hmm. Al bakalım.
Nasıl yiyeceğim ben bunu?
Ay sinek git ya, bak sinek, sineklerden nefret ediyorum. Ay.
Ya soyuyorum çünkü işte o benim köy yumurtası ya. Dağılıyor. Abi çocuğuma versene şu. Şunu Umay'a yedir.
Çok ısırmışım. Ay yiyemedim ya tabii ya Rabbim.
Kuzum.
Al üfüreyim bekle. Al. <laughs> Birazcık da yumurta. Hmm.
Ama hiçbir şey ayırt etmez bazı çocuklar.
Yani Umay her şey yer arkadaşlar.
Her şey yiyor.
Aklınıza alabileceği her şey yer yani. O yüzden Umay bu konuda tebriklerimi söylüyorum yani baby'si yani. Aferin kız. Yani nedir?
Umay fasulye yemişti, TikTok atmıştım ya, çok lişlemişlerdi.
Hmm, haklısın.
Ama bence yani çocuğu alıştıracaksın ki yiyecek.
Hadi birazcık da çay. Aferin. Alkış ablası.
<laughs> Vallahi beş dakika bile uyumadı. Yemin ederim. Baktım kendi kapısına böyle tap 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 vuruyor. Açmak için kapıyı uğraşıyor. Hemen uyanıyor yani. Böyle hiçbir hiçbir şey yok böyle.
Ne kadar büyük.
Hadi şuraya otur bakalım. Otur şuraya. Sofranın da içine girelim. Heh. Aferin ama ya. Alkış. <laughs> Ay ay öpüştük yanlışlıkla. Ay ay. Yıkı yemeyen tamam, bu kadar samimiyet yeter. <laughs> Bu kadar sevgi yeter.
Akıllım, akıllım. Al. Biz biraz şöyle aşağı de Umay gözüksün.
Neyse efendim. <laughs> Ben videomu kapatayım. Biz kahvaltımızı yapalım. May hanımefendiler, Esma hanımefendiler. Sonra tercih falan yapacağız. <coughs> Ay, ay kız ne oluyor?
Bunun kaçı?
Hı?
Yirmisi mi? İki gün sonra açılıyor.
He, iki gün sonra tercihler açıklanıyor. Ordu yazacağım arkadaşlar. Ordu Radyo Sinema yazacağım. Ondan sonra karar verdim. Dün gece bunu karar verdim. Ondan sonra Samsun yaz.
Samsun yazayım mı?
Yaşlı bakım okumak istemiyorum. Ya. Yaşlı bakım geliyor Ordu'da ama İkizce'sinde geliyor.
Ben okuyacağım ama belki hemşireliğe geçmek için okuyacağım.
Ya ben de bak yaşlı bakım belki okuyabilirdim ama şimdi İkizce'de biliyorsun Ordu'nun İkizce'sini belki orada yaşayanlar vardır arkadaşlar. Hani bildiğim köy burası yani köyden köye gitmek istemiyorum, anladınız mı? Hani biraz gelişmiş bir şehir olsun istiyorum. O yüzden Ordu İkizce'yi eliyorum yaşlı bakımı. Kendi bölümümü, kendi alanımı yazmak istiyorum. Kim ne düşünürse düşünsün. Burada bunu açıklıyorum efendim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayalım. Yarınki vlogda görüşmek üzere kız. Abone olun tamam mı babysiler? Unutmayın yani.
Allah aşkına ben sana vereceğim.
Lütfen rica ediyorum. O skorlarınızı, o H Y P puanlarınızı neyim? Gönderi gönderi verin bana yani. Anlatabiliyor muyum? Değil mi Umar'cığım? Değil mi Umar'cığım? Hadi görüşürüz de. <laughs> Görüşürüz aşkolar.